Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yöresel Yozgat yemeklerinden çılbır yemeği yapıyorum. Bu tarifi belki ilk kez görüyorsunuz. Bizim severek yaptığımız, yediğimiz bir yemektir. Tenceremize bir miktar sıvı yağ veya evinizde kullandığınız yağdan ekleyin. 1 adet kuru soğan, 2-3 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı kapya biber doğrayın ve kavurun. Soğanları biraz irice doğrayın. 3-4 dakika karıştırarak kavurun. Soğanlar rengini hafif sarardıktan sonra yarım tatlı kaşığı tatlı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayı da güzelce kavuralım. 1 adet domates rendeledim. Kabuğunu soyarak doğrayabilirsiniz de domatesi. Üzerine 1 litre kadar sıcak su ilave edelim. Yapacağınız miktara göre artırabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ekleyelim. Acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. Suyumuz kaynarken bu tarafta biz de asıl malzememizi hazırlayalım. Yine yapacağınız kişi sayısına göre artırabilirsiniz. 2 adet yumurta kullandım ben. 2 adet yumurtayı çırpın. Çok az tuz ekleyin. Yarım çay kaşığı kadar. Tekrar çırpalım. Üzerine un ilave edelim. Azar azar 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı ekleyin. Katıca bir hamur olacak. Kabartma tozu yok. Karbonat yok. Bakın bu kıvamda, böyle kaşığa gelecek kıvamda bir hamur olacak. Çok katı olmasın, çok da cıvık olmasın. Şöyle çay kaşığımızı bir suyun içine bırakalım.
Yarım çay kaşığı hamurdan kopartıp kaynayan suya ilave edelim. Yarım çay kaşığı sadece. Arada bir çay kaşığınızı çay bardağındaki suya batırarak çay kaşığını yıkayın. Daha sonra aynı çorbaya batırarak kolayca dökebilirsiniz. İçinde karbonat yok, kabartma tozu yok, maya yok. Bakın nasıl kabarıyor. Yarım çay kaşığı koyduğumuz hamur kocaman lokmalar halinde şişiyor. Bakın şöyle çay kaşığının ucuyla kopartıyorum. Suya batırdığınız zaman çay kaşığından hemen kayar. Çok güzel, çok lezzetli bir yemek. Evde yemeklik malzemeniz yoksa bu tarifi mutlaka deneyin. 10 dakika kaynatalım. Hamur pişsin. Aynı mantı hamuru gibi, makarna haşlar gibi 10 dakika pişireceğiz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun altındaki paylaş butonu ile sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. 10 dakika sonra ocağı kapatın. Yemeği biraz dinlendirin 10 dakika kadar. Bakın yemeğimiz ne kadar güzel ve lezzetli bir yemek oldu. Üzerine de en son biraz maydanoz ekledim. Afiyet olsun.